Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber borsa içerisinde ucuz kalmış hisselerin izini süreceğiz. Özellikle yeni bilanço dönemiyle beraber, ki daha bilanço dönemi bitmedi. Ancak buraya kadar açıklanan bilançolar içerisinden özellikle öne çıkan şirketleri belli kriterlerimizle beraber bulmaya çalışacağız. Bunun için F-Ray platformunu tabii ki kullanmış olacağız. F-Ray platformunu çok kısaca tanıtmak gerekirse benim de iş geliştirmesinde bulunduğum bir platform ve içerisinde yetmişten fazla rasyo değerlemesiyle beraber algoritmik analiz metinleri temel teknik anlamda bulunuyor. Şimdi biz bugün hangi özelliğini kullanacağız? Filtreleme özelliğini kullanacağız. Bu filtreleme özelliği içerisinde de çok farklı e, kriterler mevcut. Biz bugün neleri kullanacağız? Şimdi baktığımız zaman da konjonktürel durumlara bir göz atmamız gerekmekte. Çünkü yine baktığımız zaman da e, şu anki mevcut e, para politikasının sıkı para politikası olduğunu görebilmekteyiz. Faiz artışının olduğunu görebilmekteyiz. O anlamda da bilançolarda beklentimiz faiz varsa nakitin olması gerekiyor. Bu dönemde nakit kraldır arkadaşlar. O yüzden bizim buradaki ilk tercihimiz likit tarafının yüksek olması. F-Ray platformunun geliştirmiş olduğu skorlama özelliğini kullanmak istiyorum ben bu noktada ve likit skorunu üç ve üzeri olarak seçelim öncelikle. Şimdi likit evet güzeldir, olması gereken bir durumdur ancak oradaki para akışını karlılığa da dönüştürmesi gerekmekte şirketlerin. O yüzden karlılık skorunda üç ve üzeri seçmek istiyorum. Şimdi iyi, hoş, güzel likiti sağladık, karlılığı sağladık ancak bu karlılığın da geri dönüşünü büyüme olarak görmemiz gerekiyor. O yüzden de büyüme skorunda üç ve üzeri seçiyorum. Şimdi bu üç skorlama puanı bizim için yeterli olacaktır. Peki başka ne istiyoruz? Bu şirket iyi, hoş, finansal durumları bu şekilde ancak bir de ucuz olmasını istemekteyiz. O yüzden değerleme çarpan filtrelerine bir göz atalım. Bu noktada da yani F K oranı, piyasa değeri bölü defter değeri oranı, F D bölü F A K oranları çok e, artık herkesin dilinde olan oranlamalar. Ben burada birazcık daha P E G oranlamasını kullanmak istiyorum. Burada da alt değerimiz sıfır. Üst değeri de çok fazla çıkmaya gerek yok. sıfır nokta elli seviyesi bizler için yeterli bir oranlama seviyesi olacaktır. Şimdi buraya kadar aslında yeterli gibi gözüküyor. Ancak ben birkaç tane daha filtreleme özelliği kullanmak istiyorum. Kullanmadan önce ancak şöyle bir uygula diyelim ve karşımıza çıkan sonuçlara bir bakalım. Şimdi elli yedi tane filtrelenen firma sayısı gerçekleşti. Ben bayağı bir daraltmak istiyorum buradaki durumu ve sadece bist otuz içerisine göz atmak istiyorum.
Şimdi dört tane şirketimiz karşımızda: Enka, Oyak, Tofaş ve Turkcell. E, bu noktada özellikle Piotrowski F-Score özelliği var. F-Ray platformu içerisinde bu Piotrowski F-Score e, bakıldığı zaman da global piyasalarda özellikle raporlamalarda sıkça kullanılan bir skorlama yöntemidir. Burada da finansal oran filtreleri içerisinde bu skorlamayı görebilmekteyiz. bir ile dokuz arasında bir puanlama e, sistemi var. Biz yedi ve üzerini seçelim ve uygula diyelim yine. Şimdi uygula dediğimiz zaman da Enka aradan çıkmış oldu. Karşımızda da şu anda üç tane şirket var. Ancak bu üç şirketin bakıldığı zaman da Oyak ve Tofaş yeni bilançolarını, e, özür diliyorum, Oyak ve Turkcell yeni bilançolarını çıkarmış değil. Tofaş şu anda son bilançosunu çıkardı, bizlere sundu. O anlamda da şu anda sadece Tofaş hissesinin çalışmasını gerçekleştirebiliriz. Bu kriterlere bakarak Tofaş'ın şöyle detayına inmiş olalım. Teknik çalışması da akabinde gerçekleşecek. Şimdi hisse fiyatı, hacim bilgileri vesairesi burada bulunmakta. Şu anda özet kısımdayız. Özet kısımdan da şirket detaylarını, işte haftalık, günlük, aylık, yıllık e, fiyatlamaları görebilmekteyiz. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman da değerleme çarpanları bizler için çok önemli bir özellik. Yanında da temettü bilgileri var. Sırayla gidelim. Şimdi değerleme çarpanlarına baktığımız zaman da F K oranlaması yedi virgül doksan yedi çıkmış. Ortalama diyebileceğimiz bir F K oranlaması. Ancak kendi sektörüne göre kıyaslama özelliğimiz F-Ray platformunda olduğundan dolayı kendi sektörü içerisinde ucuz konumda olduğunu söyleyebiliriz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranlaması ortalama bir seviyede şu anda ilerliyor. P E G oranlaması yine bakıldığı zaman ana sektörüne göre ucuz kalmış bulunmakta. Bizim de zaten filtreleme e, kıstasımızda. Onun dışında da hisse başına kar bizler için önemlidir. otuz bir nokta doksan üç seviyesi, bu da iyi diyebileceğimiz bir noktada. Buradaki terim anlamlarını eğer bilmiyorsanız da bilgi kutucuklarına tıklayarak detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Sağ tarafa bakalım. Temettü bilgileri var. Son temettü tarihi yirmi bir Mart iki bin yirmi üç. Temettü verimliliği yüzde üç nokta elli dokuz şeklinde gerçekleşmiş. Bakıldığı zaman da e, Tofaş'ın temettü veren bir şirket olduğunu bu anlamda görebilmekteyiz. bin T L'mize ne oldu özelliğimiz var. Yine bin T L'mize ne oldu özelliğimize baktığımız zaman da özellikle diğer endeksler, işte BIST yüz gibi, dolar gibi, mevduat gibi, Bitcoin gibi e, diğer yatırım araçlarına karşı performansını görebilmekteyiz. Bu haftaya yakın seviyelerde kapatmış ancak ben birazcık da uzun vadedeki durumuna göz atmak istiyorum. Uzun vadede e, tüm yatırım araçlarına karşı daha iyi bir performans gösterdiğini görebilmekteyiz Tofaş'ın. Peki F-Ray Score, az önce e, filtreleme özelliğimizi kullandığımız o alt kalemler işte burada. Genel skorumuz beş üzerinden üç nokta yetmiş bir. Genel skorun alt kalemlerine baktığımız zaman da o alttaki beş kalemle üç puanın üstüne ilerlemiş. Özellikle büyüme tarafı tam puan almış. Büyümenin o anlamda bir e, raporlamasına bakalım. Ciro büyümesinde artış, satışlar yıllık arkadaşlar yüzde altmış üç nokta beş şeklinde arttığını görüyoruz. FAVÖK büyümesinde artış, FAVÖK'te de yüzde yetmiş ikilik bir artış, net karda ise yüzde yüz kırk altılık bir artış meydana gelmiş bu dönemde. Duran varlık büyümesinde uzun vadeli kaynak ağırlıklı bir büyümenin olduğunu da görüyoruz. Likit de önemliydi. Likit tarafında da şöyle göstermiş olalım. yüzde yirmi beş likit artışı var. Cari oranla güzel bir artış var. Yani bir nokta kırk yedi ortalamanın üstünde. Cari oran seviyesi düşük. Likit oran seviyesi yeterli. Nakit ağırlığı daha fazla. Günlük ödeme için de yeterli nakit bulunmaktadır. Bunda e, önemli bir özellik. Özellikle kredinin bu kadar alınması zor olduğu bir dönemde kasada nakitin olması önemlidir. O yüzden zaten nakit bu dönemde kraldır diyelim. Finansallara şöyle göz atmış olalım. Finansal tarafın zaten özetini az önce genel skorlamada gördük. Biz burada özellikle şöyle özet tablo halinde bir bakalım yıllık trendlerdeki işte çeyreklik satış trendi, esas faaliyet kar trendinde, net kar trendinde güzel bir artış var. Yine burada sektör ortalamalarına göre de bir e, analiz yapabilmekteyiz. O anlamda da önemli bir durum şu an için burada bulunmakta, güzel bir e, ivme yakalamış gözüküyor. Eee Bilanço tarafına geçelim. Bilanço tarafında da özellikle benim dikkatimi çeken nokta net borçluluk tarafında oldu. Yıllık trendde yüzde bin beş yüz otuz birlik bir azalma söz konusu. Borcunun olmaması bu anlamda ki borç, borçluluk tarafında son beş çeyrektir düzenli bir ivme kazanmış bulunmakta. Önemli arkadaşlar, borcun olmaması bu dönem içerisinde. Zaten borç yoksa bakıldığı zaman da likit tarafındaki işte o, e, kasadaki nakit tarafındaki güçlülüğü de artacaktır önümüzdeki dönemlerde. Bu da konjonktürel duruma baktığımız zaman da isteyebileceğimiz bir durum.
Net işletme sermayesinde öz kaynaklarda da artış var. E, likit tarafının güçlü olması şunu da getirir. E, şirketin bakıldığı zaman da bu dönemde yatırım anlamında da öne çıkması sağlanır. Bu yatırım anlamındaki öne çıkma da ilerleyen zamanlarda e, Tofaş'ın bilançosundaki büyüklüğü de e, desteklemiş olur. Bunu da belirtelim. Şimdi rasyolar kısmı var. Rasyolarda karşımıza zaten Piotrowski F-score çıkıyor. Buradaki e, kalemleri siz göz, göz atabilirsiniz. dokuz üzerinden sekiz puanla çok güçlü bir F-skorlaması bu anlamda var. Bir, ben burada özellikle likit oranlarındaki genel bir duruma bakmak istiyorum. Nakit dönüş süresinin Tofaş için gayet eksilerde olduğunu görüyoruz ki kendi sektörüne göre çok muazzam bir şey bu. Burada terim anlamlarını öğrenebilirsiniz. Hatta onun olumlu yorumlanan trend yönünü de öğrenerek yetmişten fazla rasyoyu bilinçli bir şekilde analiz edebilirsiniz. Bu anlamda olumlu duruyor. Onu belirtmiş olalım. Onun dışındaki durum, nakit dönüş süresine baktık. Cari oranda kendi sektörüne göre e, yakın bir seyirde devam ediyor. Ancak e, trendin pozitif bir şekilde devam ettiğini bu anlamda görebiliyoruz. Olumlu. Onun dışında nakit oranına ben bakmak istiyorum. Nakit oranı sıfır nokta altmış dört. Burada da e, artış bizim için e, kayda değer bir pozitiflik sağlıyor. Bunu da belirtelim ki sıfır nokta yirmi altılardan sektör ortalamasından son işte bir buçuk yıl içerisinde e, sıfır nokta altmış üç seviyelerine kadar çıkmış oldu nakit oran tarafına baktığımız zamanda. Şimdi şöyle bakıyorum, on dakikayı geçtik ve bizim burada birçok analiz metodumuz var. Hepsine bakmamız mümkün değil. Teknik analizimiz var daha sırada. Bakın alt taraflarda Royce, R O gibi değerleme yöntemleri de mevcut. Onu da belirtmiş olalım. Ancak dediğim gibi siz F-Ray platformuna üye olarak kendiniz çok daha detaylı bir çalışma gerçekleştirebilirsiniz. Teknik analizler modülümüz de var burada. Teknik analizde az sonra bizim söyleyebileceğimiz her durum burada mevcut bir şekilde var. İndikatör durumları, Fibonacci'si, teknik analizi, her şey var. Onu da söylemiş olalım. Lafı uzatmadan teknik analizimize geçelim. Şimdi bist yüz var. bist yüz ile ilgili çalışmamız şu anda yayında ve çok verimli bir çalışma oldu. Mutlaka öncelikle bu çalışmamızı izlemiş olun. Daha sonrasında da e, teknik anlamdaki gelen duruma hakim olacaksınız. Ben şu şekilde Tofaş hissesini açmış olayım hemen. Zaten Tofaş'la ilgili bir çalışmamız burada mevcut halde var imiş ki bu çalışmaya baktığımız zamanda da kısa vadede şurada oluşan devam formasyon çalışmasını bekliyorduk ki ta ki on iki Ekim, yani aynen sekiz Ekim'de başlayan durum on iki Ekim'le beraber Borsa İstanbul tarafında sert satışta karşılandı. İsrail-Filistin Savaşı ile beraber gerçekleşen bir olay bu.
O yüzden burada tüm teknik bozulmuş oldu. Yeni döneme baktığımız zamanda da şurada iğne uçlarının olduğunu görüyoruz. Bizim algoritmanın güzel çalıştığı hakkında da konuşabiliriz ki şuradaki formasyonu da artık kaldırmış olalım. Hatta şu şekilde şurayı da düzeltelim. iki yüz elli sekiz nokta beş ilk direnç noktası olarak karşımıza durmakta. Buralarda bir talep bölgesi olduğunu görebilmekteyiz ki doğal ikili dip formasyon şu anda burada çalışma evresinde. Onun dışında da şöyle diğer indikatörümüzü açtığımız zaman da iki yüz elli sekiz nokta beş seviyesi üstünde iki yüz altmış bir nokta seksen seviyesine doğru hareketlerin ve üstünde kapanışların olumlu olacağını da sizlerle, e, konuşabilirim şu anki görüntüde. Onun dışında da destek noktamız şu anda iki yüz elli, iki yüz elli nokta yetmiş seviyesi, güzel bir, e, çekiç formasyonu oluştuğunu görebilmekteyiz. Bunlar önemli göstergeler bizler için. Akabindeki yükselişle beraber bahsettiğim seviyeleri kısa vadede takip ediyor olacağız. Endeksteki durum ta, e, bizim için önemli ancak onun da videosunu izlemeyi unutmayın kesinlikle. Bunların dışında da çalışmamızı bu şekilde noktalayabiliriz. Ee, F-Ray platformuna üye olmak isterseniz aşağıda linki mevcut. Onun dışındaki durumda da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.